Merhaba gençler, bugün BMX'in arka frenini takacağım ve peglerini boyayacağım. Bunu yaparken de ufak bir video çekeyim dedim. Haydi bakalım. Evet, şimdi takayım bari. Şimdi buralara biraz gres yağı süreceğim. Bisikletimiz Khe bikes Root serisinin 540. modeli. Oranın vidasını takacağım.
Bence tutar o.
Çok değişik bir mekanizması var bunun.
Abi yine hayvan gibi geniş olduğu için öyle gidiyor.
Böyle sıkıyoruz.
Amına küllüğün boyutu şöyle ha. Ben dedim geniş olur diye.
Bura tekere değer ha. Neyse, zinciri gerdirir. Evet, şimdi burayı sıkacağım. Sıkmadan önce şu vidaya da biraz gres yağı çalıyorum. Gres yağını basıyorum abi. Ondan sonra fıtı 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 bunlara da böyle. İlk defa bu fren sisteminden takıyorum. Daha önce hiç yani söktüm de takmadım. Bana gelen bütün BMX'lerin freni vardı üstünde ama ya manetleri yoktu ya işte böyle kulakları yoktu falan. Şimdi bakın, burayı aldık, böyle çektik. Yani şunu çekiyoruz, ondan sonra sıkıyoruz ve böylelikle yay olmuş oluyor. Tamam. Çık lan. Bakın. İşte yay. Şuradan süngeri kessem bir parça. Sonra maneti oraya yerleştirsem. Tabi elim yağlı şu anda. Hava kararmadan ben bunları yapayım. Bunu sanayiden aldım. Şu başına çok önemli bir arkadaş bu. Bunu sokalım. Ondan sonra bunu açam. Atam tutam ben seni, şekere katam ben seni. Akşama baban geliyor. Kablo da bayağı büyük gelmiş. Büyük olması bayağı iyi. Çünkü ben bunda bar spin yaptığım zaman direksiyonun bir tur bari atması lazım. Anlatabiliyor muyum? Şunu nasıl sökelim?
Kameraya gelecek diye korkuyorum abi şöyle. Şöyle. Hı. Şimdi fren telini takmadım ama fren telini hemen gördüğünüz gibi bunu böyle takıyorum. Ondan sonra şuraların düz yerini denk getiriyorum. Sonra tekrar kapatıyorum ki çıkmasın. Ve içeride, tamam. İçeride mi? Gidon ne kadar büyük olursa olsun ben hep eğimli yerinden tutuyorum. Şuradan. Şuradan değil. Hep şuradan tutuyorum. O yüzden maneti de biraz ileri takıyorum. Biraz yağ çalayım ki içeride kolay gitsin gelsin. Sokuyorum. Bakalım. Hadi yavrum. Ondan sonra bunu takıyorduk galiba. Şöyle yeter bunu. Kafi. Üslup gibi amınıyım. <laughs> Elim siliyor. Tamam. Şimdi benim bu kamerayı şöyle almam gerek. Benim pegler bijon anahtarıyla takıldı ve bijon anahtarıyla çıkarmam lazım. Hı. Herkesin pegi böyle değil. Bazısının şurası kılavuzlu oluyor. Direkt bunu böyle fıtı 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 takıyor. Şunu şuraya koyalım. Ne yapayım? Onları hallettim.
Masrafını
Neyse.
Bali.
Biz birazdan bali çekeceğiz.
Çekersin.
Dur hatta getir şimdiden çekeyim. <laughs> Getir abi bali çekeyim. Bakın bali çekiyorum şu an. Ne çıkıyor mu acaba? <laughs> Bakın kaliteli markanın papucu bu. Şimdi abi bak bu şey, bu ikinci el kullanılmış, bu kalınlıkta bu sıfır. Aradaki farka bak. Arka jantın yamukluğunu da hesaba katarak şuradan parçaları alıyorum.
Kataraktan.
Katarak.
Buradan katarakta ameliyat olmuş dedeme selam olsun.
<laughs>
Dedem de zaten Batuhan'ın vloglarını izlemeden uyuyamaz. <laughs> Her gün tekrar tekrar açıp izler.
Ya işte 7'den 70'e hitap ediyor. Şey nerede lan?
Ne?
Benim küçük bijon.
Ha, al. Küçük bir al.
Küçük bijon ver bak.
Tamamdır. Papuçu takmam lazım. O papuçu takmadan, gerçi önce papuçları takıp sonra o işi yapmam lazım. Şimdi freni kaç saat? Bir saatte taktım elle. Yok bir saat. Frenimi, papuçumu taktım, kablosunu hallettim, bunlara yaptım. Normalde bunu gidip bisikletçiden alsam, bisikletçiye gitseydim takmaya 10-15 lira alırdı. Ben 5 liraya malzemeyi aldım, kendim yaptım. Şimdi şöyle göstereyim. Taktım gördüğünüz gibi. Şimdi frene basıyorum, tutuyor. Bunun altına bir şey koyup deneyebiliriz. Ne koysak benim kaskımı koyabiliriz. De onu da göstermeme de gerek yok. Neyse gençler, şimdilik böyle olsun. Daha sonra yine çekerim. Şimdi 30 santim aralığı olacakmış. Ona göre boyayacağım.
Ben buradan kalkayım.
Bak bak, akma kokma varmış şu boyaya, ananı avradın. <laughs> Ne boyarmışım be. Babam da mı boyacıymış be?
Yapmıştır belki.
Babam karateciydi bilmiyorum.
Eren.
Ama boya harbi kaliteliymiş. Vallahi yaptım. Çiçek gibi oldu.
Hemen ilk sırada tamam.
Şimdi kurumasını bekliyorum. Kuruduktan sonra tamamen sıkıntılarımız geçmiş olacak. Bu arada freni göstereyim. Şimdi freni sıkayım. Ben bu da kaskım. Motor sürerken de şurada da karbon var. Motor sürerken de bmx sürerken de Oxelo yok. Bmx sürerken de kaskım var. Bunun markası Oxelo. Pegler burada duruyor. Diğer pegleri boyayacağım. Zımparaladım. Şu şekil. Zımparaya bastım bunlara. Şuradan çek. Odak yaptık. Şimdi bak. Oğlum boya çok manyak bir boyaymış la. Hı. Haydi. Var ya son boya. Belki bunu boyamaz bile. Boyadı.
Tekliyor.
Eğimden dolayı gelmiyor olabilir.
Tenekeyi şey yap, sıkıştır. Heh. Evde denemeyin.
Neyse bitti. İyi ya, boyandı. Sadece şura kaldı.
Orada zaten içeri yok.
Aynen.
Bisiklet yok.
Burada da bisikletimiz halen yatışlarda. Peglerini falan çıkardım. Bugünkü videoda bu kadar. Beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz dislike butonuna basabilirsiniz. Elim ayağım batmış ya.
Siktir et, basma. Bir de şu bebeğin bisiklet.
Kendinize iyi bakın. Peace nigga.